Evet arkadaşlar. Könenberg'de bulabileceğiniz, görebileceğiniz en üst seviye kuşlar. Kaliteyi görün. Mavi de bunlarda en az bulunan renktir. Bilginiz olsun. Şöyle gösterelim. Sarılar da çok çok üst düzey. Maviler de. Şöyle gösterelim arkadaşları. üç takım sarı, üç takım mavi. Kuşların hepsi şıkır şıkır çalışır vaziyette. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine güzel transferler var. Şöyle bir göz gezdireceğiz birlikte. Hava güzel, güneşli. Gerçekten üst düzey kaliteli buharalar var arkadaşlar. Mavi akbaşı, mavisi, sarısı. Şöyle bir yaklaşalım. Ötüş sesine dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Kankalarım hepsi birbirinden güzel. Tabi sadece bunlarla yetinmeyeceğiz. Birazdan birkaç değişik şeyleri de göstereceğiz sizlere. Maşallah neşeler, keyifler yerinde. Serkan'ım bunlara birazdan bir de banyo veririz. Öf.
Of, onlar nasıl güzel oluyor biliyor musun?
T- tadından yenmez şimdi. Arap erkek. Bir önceki partide bir Arap vardı. O dişi miydi?
Dişi.
O duruyor da. O araba gider. Takımlamak için. Hangi ülke patentli arkadaşım bunlar?
Bunlar e, yurt dışı B G plakalı hepsi. iki bin yirminin iki bin yirmi birin kuşları. Çok temizler.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir.
Evet.
Genç daha sağlam, sağlıklılar.
Genç genç sağlam kuşlar.
Ay maşallah. Şunun rengine bir bakın arkadaşlar.
Taşları maçları hepsinin çok güzel. Tavuk gibi beslenecek çok güzel hayvanlar. Arkadaşlar hani kuş uçuramıyorum diyen arkadaşlarım var ya. Hani kuş uçurmakta zorluk çekiyorum. Karşıya gidiyor, sağa gidiyor, sola gidiyor diyen arkadaşlar. Salın böyle. O tavuk gibi güvercinler arkadaşlar. Kimseye zarar vermezler. Komşularla işleri yok. Kendi çapında, kendi halinde güzel hayvanlar. Bu arada talep eden olursa arkadaşlar bunlar toplu bir şekilde sahiplendirilecek. Bilginiz olsun. Sahiplendirmeye açık kuşlarımız. Serkan'ın başka neler var?
Mantolu var. Nun var. Kanat balon var.
Mantolu, nun, kanat balon.
Kanat balon. Könenberg var.
Bizim mantolular gelmiş arkadaşlar. Bir dalalım mı kümese? Hadi bir dalalım dalalım. Ya Allah. Serkan e, arkadaşlar diş tedavisi gördüğü için kendisini göster göstermiyoruz. Oh kümesler şıkır şıkır. Aa, aa arkadaşlar varmış burada. Bu arkadaşlarımız da yeni kalitelerimiz arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Ay maşallah maşallah. Mantolu dedim mi? Ferhat Öztürk'ü tek geçeceğim sırasıyla.
Yani.
Bundan sonra boş kuş yok arkadaşlar.
Transferler
Transferler bomba. Bomba transferler var arkadaşlar. Hoppa şöyle salalım. Şimdi diğerlerini de göstereceğim. Ay maşallah size. Şu renklerdeki güzelliklere bakın arkadaşlar. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Şöyle devam ediyoruz. Daha var. Neler var neler. Hoppa. Kalite gerçekten katmerli. Kırmızı, beyaz, siyah, gri, gri beyaz, siyah beyaz.
daha gelecek de var.
Her rengi var. Bir partimiz de yolda arkadaşlar. Onları da unuttuk sanmayın. Bir partimiz de yolda kısmetse. Maşallah kırmızılardaki güzelliğe bir bak. Maşallah. Yelelere bir bakın arkadaşlar şöyle yakından. Daha bu hayvanların yüzde doksanı genç arkadaşlar. Ay maşallah. Burada neler var?
Orada Çin çaykası var.
Japones, Çin çaykası. Şu bomba transferlerden değişiklerimiz de var arkadaşlar. Şimdi onlara da geçeceğiz. Yeni yeni. Onları da göstereceğiz.
Serkan, İngilizler ne tarafta?
İngilizler burada.
Ya da Könenberglere de bir bakalım.
Könenberglere de gezdim.
Sırasıyla. Arkadaşlar transferi malı Arap Faik'ten alıyoruz arkadaşlar. Gümrüğe kadar Serkan geçiriyor. Gümrükten sonra ben sağa sola dağıtımını yapıyorum arkadaşlar. Oy maşallah, çok değişik güzel kuşlarımız var yine. Sarı kırmızı İngiliz var. Güzel. Şöyle kaliteli siyahlar var. Onu öyle be maşallah. Şuna bir yakından gire.
Mısır soyundanmış herhalde bunlar. Öyle diyorlar ama.
Mısır soyu.
Hı hı.
Vallahi ben soyun Mısır'dan mı Arap'tan mı olduğuna bakmam. Kuşun kalitesine bakarım. İçerideki erkek de çok fena bir erkekmiş. Maşallah. Şöyle tek tek gösterelim arkadaşlar. Burada. Hmm. İçerideki erkeği çok beğendim arkadaşlar bu arada. Şu kuşlar da çok hoş. Bir önceki partide göstermiştim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha bitmedi. Asıl bombalara geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Kanat balon. Kanat balonda da çok güzel kaliteli kuşlar var. Sarı Türkiye'de en az olan renk arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden transferler sarı ağırlıklı. Şöyle gösterelim. Daha bu gördüğünüzden daha çok kursak şişirecek bunlar.
Evet, kuşların bakıcısı geldi. Çekmek istersen burada var.
Bakıcı mı?
Tabii. Küçük bakıcı var burada.
Ge- gel yanıma. Yakışıklı.
Ya.
Gel, gel seni meşhur edelim gel. Şöyle Japonesler var. Arkadaşlar. Benim de en çok sevdiğim ırklardan arkadaşlar. Kanat balon Long Face'ten sonra gelen full neşeli bir ırk arkadaşlar. Siyahlar da çok güzel. Geldin mi? Yakışıklı hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu yakışıklı güvercinlere sen mi bakıyorsun?
Hı.
Hadi bakalım. En çok hangilerini seviyorsun?
Babam e, en çok şu.
Şu long face'leri mi?
Hı.
Hmm. Yakalayabiliyor musun onları?
Hı hı.
Yakalayamıyor musun?
Sadece şu Bir tane yavrular vardı onda. Onları yakaladım.
Yavrular vardı, yavruları yakalıyordun ama büyükleri yakalayamıyorsun.
Hı. Daha öğrenmedim onu.
Tamam bakalım. Daha öğrenmedin.
Hı.
Yavaş yavaş, acele etme. Sen babana çok benziyorsun maşallah lan.
Evet.
Evet. Kaça gidiyorsun?
Dörde.
Dörde. Sen büyümüşsün. Evet. Arkadaşlar şimdi diğer kuşlarımızın yanına da geçeceğiz. Gel. Könenbergler var arkadaşlar. Şimdi gezdireceğim. Yine bu araların devamı var. Hoppa. Bitti sanmayın. Şöyle bir gezelim. Maşallah. Evet. Könenberg'de sarısı, siyahı, kırmızısı, ardından bir de mavileri arkadaşlar. Şöyle boncuk gibi maviler var. Gösterelim. Sarısını gösterelim. Yani deyim yerindeyse arkadaşlar kuşlar birinci sınıf. En üst düzeyler. Serkan'ım emeğine sağlık ya.
Allah razı olsun.
Maşallah yine durmuş durmuş turnayı gözünden vurmuşsun.
Kalite kuşlarını dayanamıyoruz ya. Öyle. İyisini iyisi olsun istiyoruz.
Kaliteyi kim sevmez ki biraderim?
Doğru.
Bence herkes sever. yirmi takım kuş bakacağına iki takım kuş bak. Öyle değil mi?
Öyle.
Ama iyisi olsun. Maşallah. Burada da diğer kadromuz var.
Mantollar üretemiyoruz diyen arkadaşlar. Burada yavru alınıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın yavru da yumurtada arkadaşlar. Sadece göz önlerini açıyoruz arkadaşlar kuşların. Göz önlerini açtık mı rahat rahat yavru büyütüyorlar.
Çok da güzel yavru bakıyorlar. Bakıcı olarak kullanabilirler.
Mantollar çok güzel yavru bakıyor.
Yavru bakıyor, bakıcı olarak kullanabilirler ama komple kesmeleri lazım. Yerleri komple kesmeleri lazım.
Yeleği keserseniz arkadaşlar bakıcı olarak da kullanabilirsiniz diyor Serkan. Çok iyi yavru bakıyorlar diyor. Ben de öyle söylüyorum. Çünkü posta kuşu gibi arkadaşlar bunlar da. Bu arkadaşlar da hep yer tutmuş. Üreme zamanı. Serkan'ımın kümesleri de tertemiz ya maşallah. Her yer ızgara. Kuşlar rahat. Az kuş var, öz kuş var. Burada da arkadaşımız yumurtaya yatıyor. Buradan diğer taraf. Konma yerleri gayet güzel arkadaşlar. Izgara sistemi tavsiyemiz. Hayvanlar batmıyor böyle olunca. Yorumlar, beğeniler yine sizde arkadaşlar. Dahası da var. Onları da beni izlemeye devam edin. Bu hafta çok güzel videolarımız olacak. Yorum, beğeni.
Hünkârlar var.
Yorum, beğeni eksik etmeyin. Hünkârilerimiz, modern hünkârilerimiz yoldalar arkadaşlar. Onlar da son transferlerimiz geliyor.